Evet arkadaşlar, evet dostlar, cümleten selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bunlar 2 gündür çıkmıyor. Bunları bir çıkaralım arkadaşlar. Bir 10 dakika. Bir 10 dakika geçsinler. Çünkü hava kararacak. Temizlik yaptım arkadaşlar. Çok yoruldum. Şu görüyorsunuz ızgaraları, öbür ızgaraları koydum içeri. Kuşlar tertemiz dedim, yerde yatsın. Temizlik imandan gelir. Öyle bir sene bir sene biz kümesi temizlemesek var ya arkadaşlar, 1 metre yerde gübre olur. Bazı arkadaşlar yazıyor işte, görüyorum şeyde, videolarda söylüyorlar hem. Yok biz bir senedir kümes temizlemem, şunu yapmam. Ya bir sene kümes temizlenmez mi ya? Diyorum ya bir sene ben temizlemesem zaten içeri giremem. Bu arada arkadaşlar sizlerden ricam lütfen katkıda bulunmak için, Başaran Taklacı Dünyası'na destek olmak için bu videoyu beğenip yorum yaparsanız, abone olursanız sevinirim. Ayrıca arkadaşlar şimdi bu videonun mesajlar kısmına TikTok kanalı açtım arkadaşlar. Orayı da sabitleyeceğim linkini. Oraya da takipçi olursanız sevinirim arkadaşlar. Beni mutlu edersiniz. TikTok'u olan arkadaşları ben de takip ederim. Zaten beni kim takip etmeye başlıyorsa sen de takip et diyor TikTok. Yeni başladık oraya. Instagram'dan da Başaran Taklacı Dünyası, @Başaran Taklacı Dünyası. TikTok'ta da aynı Başaran Taklacı Dünyası olarak takip edebilirsiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz kuşlar 2 gündür çıkmayınca. Bak bu burada kum yiyor, toprak yiyor şu. Ama bunların hepsi kum yiyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Çünkü neden? Kuşlar kum yemek zorunda. Taş, toprak, kum. Çünkü bunlarda taşlık var arkadaşlar. Mide olayı yok. Şimdi bunlar yedikleri buğdayı hazmedebilmeleri için, rahat rahat hazmedebilmeleri için kum, toprak, taş yemeleri lazım. Taşlık var ya yani. O yüzden sizler de bize destek olun arkadaşlar. Bakın nasıl odaklanmasını görüyor musunuz yeni telefonu? Maşallah, la kuvvete illa billah. Rabbime şükürler olsun ki aldırttı bize. Nasip etti almayı. Ya arkadaşlar söyledik yani bu kümesteki bütün beyazları vereceğiz dedik. Birkaç tane kuş hariç. Hepsini dedik bir tane iPhone Pro 13 Pro Max'a vereceğiz dedik. Olmadı. Biz de 16 Pro Max, Pro aldık. 16 Pro aldık. Max'ı yok. Paramız ona yetti. O beyaz erkeği, içerideki beyaz erkeğin gözünü ameliyat ettim arkadaşlar. Ama ya aslına bakarsanız Kumru bile tüye girmiş ya. Ya uğur tedavisiyle uğraşıyoruz ama işte olmuyor arkadaşlar ya. Bazı uğurlar kötü oluyor insanlardaki olduğu gibi. Kaç şuradan da pis suyu içiyor kaç. Sonra kötü uğurlar sonra tekrar başka yerlere atıyor. O yüzden bakın Gökbey'e bakın, kanat kalmamış Gökbey'de. Bakın Gökbey'de kanat kuyruk kalmamış. Ama bütün kuşlar tüylü arkadaşlar. Şu anda hepsi tüyünü düzüyor yani. Ne yapalım, 13 Pro Max istedik. Gelmeyince arayan oldu birkaç kişi. Anlaşamadık. Biz de gittik 16 Pro aldık arkadaşlar. Yalan yok bizde. Max'ı yok, Pro'su var. Ne yapalım? Pro da yeter. Ya ben sadece ve sadece arkadaşlar 7'yi, iPhone 7'den vazgeçmemin sebebi hafıza yoktu arkadaşlar. Şimdi YouTube'a biz video çekiyoruz, değil mi? Şimdi çekmeye çalışıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama bazen silmeyi unuttuğum zaman bir sonraki gün mesela iki video çekmişim. Kızım geç bu tarafa. İki video çekiyorum ya mesela arkadaşlar. Çık şuradan. Çık. Çık bu tarafa. Mesela iki video çekiyorum. Unutuyorum. Unutursam bu sefer ertesi gün üçüncü videoda arkadaşlar tak yarıda kesiliyor video. Niye? Şey bitiyor. Bakın bunları doyurduk. Uzun bir video çektim arkadaşlar. Bundan önceki video uzun bir video. Seyretmenizi tavsiye ederim. İşte bakın temizlik yaptık. Izgaranın altı komple tertemiz. Üstü de ızgaraları da yıkadık. Tertemiz yaptık. Aslan yattığı yerden belli olur. Ay vakit de daraldı. Ya şu kuşa da kıyamıyorum. Kıyamıyorum şu kuşa. Bakın hepsi atmış şeylerini. Çoğu tüy şeyinde modunda. Git be git. Bakın arkadaşlar. Görüyor musun bebişleri? Burada da vardı iki tane de, ne oldu bilmiyorum. Ha biri burada. Biri nerede? Düştü mü aşağıya? Bunun kardeşi nerede? Aşağıya düştüyse dayağı yemiştir.
Allah Allah. Yok. Şimdi arkadaşlar merak ettim. Ben şunu koyayım şöyle. Şöyle koyayım bunu da. Ben bunu bakacağım abi. Merak ettim, yavru nerede? Koca yavru. Vallahi arkadaşlar yavru ölmüş, gömmek zorundaydım. Gömdüm de ne yapayım? İyi ki baktık yani. İyi ki baktık arkadaşlar. Yoksa fark etmesek kokar arkadaşlar. Sıcak havalar. Tutulmuyor yani. Yavruları görüyor musunuz açık rengi?
Bak bugün ne yapmayacağı tuttu ha. Yerde takla atmayacağı tuttu. Neyse arkadaşlar. Bu kadar antrenman yeter bize. Yoruldum çünkü bunlara yem koyayım, su koyayım. Hadi gelin, hadi, hadi. Haydi. Hadi kız, dişi. Ya bunlar var ya, aç kurt gibi saldırıyorlar arkadaşlar. Aç kurt bunlar, aç kurt.
Allah arkamda video kalmış, unuttuk ya. Evet dostlar. Vallahi çok yoruldum bugün ya. Bugün çok yoruldum inanın. Anlatamam yani. Suya saldırıyorlar. Niye saldırıyorlar? Buğdayı yedikten sonra suya saldırıyorlar. Tabii bunları böyle düzgün koymamışım ben. Ama mecburen böyle, neyse arkadaşlar, cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Görüyorsunuz, bir yerden suya saldırıyorlar. Bir yerden yeme saldırıyorlar. İşte sağlıklı kuş böyledir bu kuşlar. Bakın hiç kafayı kaldırıyorlar mı yemden? Arada giremeyenler var. Yiyenler çekilecek, giremeyenler girecek. Çünkü buraya 120 metre şey yapamayız arkadaşlar. Ne onun adı? Yemlik yapamayız. Değil mi? Biz de haklıyız. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet.